Her yıl merakla beklenen oyun serisi FIFA'nın, iki bin yirmi bir sürümünün çıkış tarihi açıklanmıştı. Salgın nedeniyle insanların zamanın büyük bölümünü evlerinde geçirdiği günlerde oyunlar revaç yapmış durumda. Bu süreçte en çok tercih edilen oyunlardan biri de FIFA yirmi oldu. FIFA serisinin yeni oyunu FIFA yirmi birin dokuz Ekim iki bin yirmi tarihinde satışa sunulacağı açıklandı. FIFA yirmi bir, bilgisayar fiyatı standart sürüm, dört yüz yirmi Türk Lirası, Şampiyonlar sürümü, beş yüz altmış Türk Lirası olarak açıklandı. FIFA yirmi bir, oyunun kapağında yer almaya aday birçok futbolcu var. Adaylar arasında favori görünen isim ise Kevin De Bruyne. FIFA yirmi kapağında Eden Hazard ve Virgil van Dijk yer almıştı. E A Sports'un FIFA yirmi bir için de bu ikili ile devam edebileceği konuşuluyor. Cristiano Ronaldo, FIFA on sekiz ve FIFA on dokuz kapaklarında yer almıştı. Kariyer modundaki geliştirmeler, yeni ikonlar, Volta, V A R sistemi, resmi lig ve kulüp sayısının artması gibi özellikler oyuna eklendi. Konami oyun yapım şirketinin, her sene yeni sürümü merakla beklenen futbol oyunlarından biri olan, eFootball PES iki bin yirmi birin özellikleri açıklandı. Oyun tutkunlarının oynarken en çok keyif aldığı oyunlardan biri olma özelliği taşıyan PES her sene üzerine koyarak ilerliyor. FIFA ve PES arasındaki çekişme, futbol temalı oyunları seven kişiler tarafından memnuniyetle karşılanıyor. İki büyük firmanın her sene, daha fazla takdir toplamak ve daha çok kullanıcıya sahip olmak için gösterdikleri çaba, kaliteli oyunların piyasaya sunulmasını sağlıyor. iki bin yirmi iki için iddialı bir oyun çıkarma hedefleri olduğunu açıklayan Konami, bu sezon güncellemeyle yetinecek. Ancak, eFootball PES iki bin yirmi bir oyunu sahip olduğu özellikler ile hala iddiasını koruyor. Hatırı sayılır bir değişim olmasa da güzel detaylar oyuna eklenecek. Futbolcuların hafızalara kazınmış, ikonik anları oyun içerisinde olacak. Messi'nin Villarreal'e karşı tek başına attığı tarihi gol veya Beckham'ın frikik golleri gibi özel anlar oynanabilecek. iki bin on sekiz yılından itibaren uygulanan V A R sisteminin PES iki bin yirmi bir içerisinde olacağı ile ilgili dedikodular mevcut, ancak kesin bir durum yok. Kariyer modu olan ana lig, şu ana kadar fazlasıyla sevildi. Ancak burada da birkaç yenilik olacak. Transfer mantığı, dostluk maçları ayarlama gibi özellikler PES iki bin yirmi birde olacak. Bu sene düzenlenmesi planlanan ancak pandemiden dolayı iki bin yirmi bir yılına ertelenen Euro iki bin yirmi turnuvasının PES iki bin yirmide olduğu gibi PES iki bin yirmi birde de olacağı düşünülüyor.
PES iki bin yirmi bir, geçtiğimiz yıllardaki takvimine yakın bir tarihte, on beş Eylül iki bin yirmide piyasaya sürülecek ve sezon güncellemesi başlığı altında satın alınıp indirilebilecek.